Bugün sizleri Şili'nin en güzel sahil şehirlerinden biri olan Le Serena'ya götürüyorum. Burası, uzun ve altın renkli kumsalları, tarihi yapıları ve sakin atmosferiyle ünlü. Şehir, on altıncı yüzyılda İspanyollar tarafından kuruldu ve tarihi mimarisiyle hala o dönemin izlerini taşıyor. La Recova Pazarı, yerel el sanatları ve lezzetleri keşfetmek için harika bir yer. Ayrıca, Faro Monumental adlı ünlü deniz feneri de sahil boyunca uzanan muhteşem manzarasıyla ziyaretçileri büyülüyor. Eğer bu tarz gezilere ilgi duyuyorsanız, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Hangi şehirleri keşfetmemi istiyorsanız, önerilerinizi bekliyorum.